Merhaba arkadaşlar, ben Erdal Çobanoğlu, kanalın sahibiyim. Sesimi çokça duydunuz ama yüzümü ilk defa görüyorsunuz. Çok da yüzümü gösterme meraklısı değildim. Onu da söyleyeyim. Kızgınım. Böyle konuşma nedenim de o. Ama reklamın iyisi kötüsü olmaz, o yüzden kısa keseceğim burayı. İçinde batarya geçen bir YouTube kanalının Urfalı bir sunucusu B Y D son kullanıcılarına enayi dedi. Enayi dedi. Yani bunu tartışmaya gerek yok artık. Yani YouTube can, YouTube videosunu başlatmadan önce B Y D aracının plakasının önüne E N Y gibi enayi şeklinde. Biz enayi miyiz diyor. E, biz enayi miyiz? Kusura bakmasın. Bununla ilgili hukuki süreç başlatacak arkadaş da olabilir. Çok da önemli değil. Ben başlatmayacağım. Hani benim için çok önemli değil. Ben buradan cevap hakkımı zaten kullanıyorum kendisine. Biz B Y D kullanıcı olarak kendime B Y D S L U E V, yani yüzde yüz elektrikli, tam elektrikli bir aracı sahibim. Bir aydır kullanıyorum. Aracımdan da çok memnunum. Onu söyleyeyim. Eksik yanları var mıdır? Vardır ama mükemmel araba diye bir şey yok zaten. Önemli iki konudan bahsedeceğim. İşin yok gümrükten şu fiyata geçiyor, şu Ö T V'siydi, K D V'siydi, bilmem nesiydi. Bunlar beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Ben ne muhasebeciyim, ne yani herhangi bir ekonomi kuruluşunda çalışıyorum. Kendim de devlet memuruyum, söyleyeyim. Ben son kullanıcı olarak şuna bakarım. Ben bu paraya başka bu donanımda bir D S U V alabiliyor muyum? Bu arada D S U V diyorum özellikle. Kendisi D S U V olmadığını iddia ediyor. Arka bagaj küçük. Ama ön taraf kendisi de girir, e, girip bakarsa e, yolcu, arka yolcu tarafı çok geniş olduğu için bagajı küçük tutmuşlar. Bu eksilerinden biri bu arada. Bununla ilgili ayrı bir video da çekeceğim zaten. Şöyle söyleyeyim size. Diğer D S U V araçlara baktım. Çoğundan büyük. Milimetre cinsinden baktım hepsine. Çoğundan büyük, onu söyleyeyim. Biz son kullanıcı olarak baktık. Beğendik. N C A P testlerine baktık. Güvenlik testlerine baktık ki bu aracı tercih etmemizdeki en önemli neden L F P bataryaydı. Kendisi de ne kadar güvenli bir batarya cinsi olduğunu biliyor. Özellikle kaza anında işte yanmamasından, basınca dayanıklılığından evet, daha bahsetmeyeceğim. Kendisi biliyor zaten. L F P bataryanın girerseniz araştırırsınız arkadaşlar. Birçok e, güzel yanı var. Dezavantajı da var N M C bataryaya göre. Ama biz ailemizde bu araca bindiğimiz için güvenli bir şekilde yolculuk yapmak için aklımızda böyle bir hani olmaz olmaz bir kaza olur, ani bir yangın çıkar. Ya bunların kafamızda yer etmemesi için biz L F P bataryalı bir araç tercih ettik. Bu arada söyleyeyim unutmadan, ben B Y D'nin hiçbir kurumuyla bir bağlantım yok. Aracımı aldığım bayinin müdürünü tanırım. Onun haricinde kimseyi de tanımam etmem. Bir de satış temsilcisini tanırım. Yani hoş olmadı. Biz son alıcılar olarak, yani son kullanıcılar olarak bir özür bekliyoruz kendisinden. Standartları kendisi belirlemiyor. Dünyada da belirlemiyor. Örneğin D S U V'da olduğu gibi mesela. bir milyon yedi yüz doksan bine bu donanımda bu güvenlik şartlarını sağlayan L F P bataryalı ısı pompalı başka araç bulursa, ben kendi aracım için konuşuyorum, değerlendirip onu da alabilirim. Yani çevremdeki arkadaşlar da almayı düşünüyor çünkü bu arabayı. Başka bir araç da alabiliriz. Ama L F P batarya olacak, ısı pompalı olacak, N C A P testleri yüksek olacak. Yok. Ben biliyorum Türkiye'de satışta olan bir model yok. Neyse. İkinci bir ana neden. Kimin ne kadar kazandığı da umurumda değil ama şu soruyu açık açık kendisi sorması gerekiyor. Yerli ve milli otomobilimiz TOGG var. TOGG şu an bir sekiz yüz yirmi üç bildiğim kadarıyla, biraz zam gelmiş de olabilir. Ama işte yüz bin ekstra donanımlar aldığında yüz bin, hatta biraz daha artıyor. Yüksek Ö T V dilimine giriyor. Bu yüzden iki milyon dört yüz bin lira çıkabiliyor fiyatı. Seal için konuşuyorum. Hani zaten tek şeyi var. E, modeli var TOGG'un şu an T on X. on F gelecek inşallah. Bu arada bundan da gocunmuyoruz. Yani yakın olarak söylüyorum. Atto biraz küçük kalır çünkü TOGG'un şu anki modeline göre. Yani Seal'in bir yedi yüz doksan olduğu yerde TOGG nasıl bir dokuz yüz yirmi üçe satıyor kardeşim? Kim alsın? A, a, yani şu an bile almıyor. B Y D'nin bir beş yüze getirdiğini düşünelim. bir altı yüze götürdüğünü düşünelim. TOGG'un satılma ihtimali yok. Yani burada B Y D yetkilileriyle bir anlaşma olduğunu ben düşünüyorum sadece. Bu bir düşünce. Bir mantık yürütüyorum. Vardır yoktur da demiyorum. Ama bunu da göz ardı etmemek lazım. Tekrar diyorum, biz B Y D son kullanıcı olarak kendisinden bir özür bekliyoruz. Özür yayını bekliyoruz. B Y D ile arasında problemler var. Toyota zamanından distribütörle var. Bunlar falan beni hiç ilgilendirmiyor. Kendi arasındaki problem. Dava sonuçlanmış, kazanmış, kaybetmiş, bu da ilgilendirmiyor. Ee, ama kimsenin kimseye enayi deme hakkı yok. Haddi de değil, hakkı da değil.
Aynı şey kendisine yapılsa, şu an ne araç kullanıyor onu da bilmiyorum. Kendisini yakından da takip etmiyorum. İşte şu kullanıcılar enayidir dese birisi aynı tepkiyi kendisi de verecekti büyük ihtimal. Empati yapmasını istiyoruz. Evet, biz de ucuz almak isterdik. Ama şartlar bu. bir milyon sekiz yüz bin lira diyorum. bir yedi yüz doksan ama bir milyon sekiz yüz bin lira düz hesap diyorum. bir milyon sekiz yüze bu donanımda, bu güvenlikli, bu kadar kilowatt bataryaya sahip C plus S U V, D S U V ne derse kendisi bir araç yoktu. Biz de elimizdeki paraya göre bu aracı aldık. Bu kadar basit. Çok da memnunuz. Olanlara da öneririz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.